Duyduğuma göre Hasret sözleşmeyi imzalamış.
Evet, sonunda ikna ettim.
Ne zaman çıkıyor albümü?
Yakında. Ama merak etme. Çıkar çıkmaz ilk sana göndereceğim albümü.
Umarım başarılı olur.
Başarılı olmaması için bir neden yok. Unuttun galiba. Onu sen keşfettin.
Unutmadım. Sen beni o mahalledeki düğüne götürmeseydin asla onu keşfedemezdim.
Her şeyin sorumlusu benim sanırım.
Kesinlikle. Her şey senin yüzünden oldu.
Düğündeki halini hatırlıyorsun ama değil mi? Nasıl da şarkı söylüyordu. Saçı başı dağınık. Üzerinde eski bir kıyafet. Bir de şimdiki haline bak. Sanki bir melek gibi. Öyle görünüyor ki bu oyunu ben kazanacağım.
Emin olma.
Girerse oyun benim. Kaçıracağımı hiç sanmıyorum. Kaybetmek istemiyorsun değil mi?
Bir oyun daha.
Hı hı. Olur.
Güzel oyun oldu.
Sen hile yapmasan daha güzel olacaktı.
Nereye buradan?
Eve.
Eve mi? Hem de bu saatte.
Eskisi gibi ovarda değilim artık. Yarın bir sürü işim var. Gidip dinlenmem lazım.
Bence yaşlanıyorsun.
Sen öyle san.
Kabul et. Eski Levent yok artık.
Senden daha genç göründüğüm kesin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sana iyi dinlenmeler.
Sen nereye?
Bilmem, biraz dolaşırım.
Dikkatli kullan.
Sen de.